Topçular Yüzme Havuzumuzun açılış törenine her biriniz hoş geldiniz diyor. Sizleri belediyemiz adına canı gönülden saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Eyüp Sultanımıza hayırlı uğurlu olsun.
Burada neyi amaç ediyoruz, ne murat ediyoruz? Bir kere futbolun dışında da sporlar olduğunu anlatmamız lazım kamuoyuna. İki, yüzme ile ilgili bütün branşları bizim çocukları, yani ilkokul 1, 2, 3, 4 çocukların tamamını beden derslerini en azından bir sezonda bir defa burada geçirmelerini sağlamak istiyoruz. Yani ilkokul bitmeden herkes yüzmeyi öğrensin istiyoruz. Aynı zamanda plajımız da var. Plajın içine havuz da yapacağız. O zaman yazın da spor okullarındaki yüzmeye talep çok çünkü. Bu sene bütün spor müsabakalarımıza, yaz spor okullarımıza 8500 müracaat oldu, aldık. Sadece yüzmeye 3200'dü. Yani bu demektir ki yüzmeye çok daha fazla talep var. O zaman bu çocukların bu talebini de bizim yerine getirmeye gayret etmemiz lazım. Şu anda iki havuz, bir plajla bu çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Yettiği kadar devam edeceğiz. Gücümüz yettiği kadar da bu çalışmalara devam edeceğiz inşallah.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Buralardan nice büyük sporcular, dünya şampiyonları, olimpiyat şampiyonları çıkacağına inanıyorum. Bu temeller, bu hazırlıklar bu uğurda olduğunu düşünüyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Biz de bu havuzlardan, belediye tesislerinden çoğunlukla yetiştik. Umarım bugün açılışını yaptığımız havuzda da nice başarılı, ülkemiz adına başarılı sporcular yetişir ve biz de gururlanırız.
Benim de yüzmeyle tanışma hikayem oturduğum ilçenin belediye yüzme havuzuna başlamıştı. O yüzden bu tesisin açılışında bulunduğum için mutluyum. İlçe belediyelere bu havuz ve spor tesisleri konusunda destekleri için teşekkür ediyorum.